Firavun'un sarayında bir peygamber, Hazreti Musa. Yakup peygamberin soyundan olan Hazreti Musa, İsrailoğullarına gönderilen peygamberlerdendi. Babası İmran idi ve Hazreti Harun'un kardeşiydi. Mısır'da İsrailoğulları, Hz. Yakup ve Hz. Yusuf'un bildirdikleri dine inanıyorlar ve bu dinin emirlerini yerine getiriyorlardı. Mısır'ın eski halkı olan Kıpti kavmi ise yıldızlara ve putlara tapıyordu. Kıptiler İsrailoğullarına kötü davranıyor ve onları ağır işlerde çalıştırıyordu. Bu yüzden İsrailoğulları da dedelerinin eski yurtları olan Kenan bölgesine yani Filistin'e gitmek istiyorlardı. Mısır'ın idaresini elinde bulunduran ve Firavun denilen krallar, Allah'ın varlığına inanmıyor, kendilerini yaratıcı gibi görüyorlardı. Bir gece Firavun rüyasında Kudüs tarafından çıkan bir ateşin Mısır'ın yerli halkı Kıptileri yaktığını, İsrailoğullarına ise hiç zarar vermediğini gördü. Bu rüyayı Mısır falcılarından biri Firavun'a, İsrailoğullarından dünyaya gelecek bir erkek çocuğu senin saltanatını yıkacak ve devletinin sonunu hazırlayacak şeklinde yorumladı. Bunun üzerine Firavun, 12 kabile halinde olan ve her bir kabilenin başında bir idarecisi bulunan İsrailoğullarının birleşmesinden de iyice endişelendi. İsrailoğullarından doğacak erkek çocukların öldürülmeleri için kanun çıkardı. Firavun'un evrine karşı gelenler topluca öldürülmeye başlandı. Bu sırada doğan Hz. Musa'nın annesi de onun öldürülmesinden korkmuştu. Kur'an-ı Kerim'de Allah, Musa'nın annesine şöyle ilham ettik. Bu çocuğu emzir. Öldürülmesinden korktuğun zaman onu suya, Nil nehrine bırakıver. Boğulmasından korkma ayrılmasından kederlenme. Çünkü biz muhakkak onu sana geri vereceğiz ve kendisini peygamberlerden yapacağız." diyerek Hz. Musa'nın annesini müjdelemişti. Bu emir üzerine annesi onu Firavun tarafından öldürülmesin diye bir sandık içine koyarak Nil Nehri'nin sularına bırakmıştı. Dalgalar bu sandığı Firavun'un sarayına doğru taşırken ...ablası da sandığı takip ediyordu. Nil nehrinin kenara attığı bu sandığı Firavun'un hanımı Asiye bulup açtı. İçinden çıkan nurlu çocuğu çok sevdi ve onu kendisine evlat edindi. Onu emzirmek için saraya süt anneler getirdiyse de... ...Hazreti Musa hiçbirisinden süt emmemişti. Annesi çocuğunun Firavun'un sarayına alındığını ve süt annesi arandığını öğrenince... Süt annesi olabileceğini söylemesi için kızını saraya gönderdi. Kardeşi saraya gidip size bu çocuğu emzirecek, onu güzel bir şekilde yetiştirecek bir hanımı haber vereyim mi? dedi. Bunun üzerine Hazreti Musa'nın annesini getirdiler. Musa bu kadından süt emmeye başlayınca Firavun'un hanımı Asiye de onu süt anneliğe kabul etmişti. Böylece kimsenin haberi olmadan kendi oğlunu Firavun'un sarayında emzirip büyüttü. Aradan uzun yıllar geçti. Musa güçlü, akıllı, iyiliksever bir genç oldu. Asiye onun üzerine titriyor, şehirdeki kötülüklerden onu uzak tutmaya çalışıyordu. Ara sıra saraydan çıkan Musa, şehirdeki hayatın saraydaki kadar rahat olmadığını görmüştü. Firavun'un adamlarının İsrailoğullarına çok kötü davrandığının ve onları ölesiye çalıştırdığının farkındaydı. Bir gün yine şehirde dolaşırken iki kişinin kavga ettiğini gördü. Adamlardan biri İsrailoğullarından, diğeri Mısır'ın yerli halkı olan Kıptilerdendi. Musa onları ayırmak isterken Kıpti'yi itip hafifçe göğsüne vurmuştu dı yere düşüp ölünce Hazreti Musa da elinden böyle bir kaza çıkmasına üzülmüştü. Firavun'un yapacaklarından korkarak Mısır'dan ayrılıp Medyen'e gitti. Orada bulunan Şuayb peygamber ile 10 sene Medyen'de kaldı ve Şuayb peygamberin kızıyla evlendi. Daha sonra da Mısır'a dönmek üzere eşiyle Medyen'den ayrıldı. Karanlık ve soğuk bir gecede yolunu şaşıran Hazreti Musa, sağa sola koşuştururken bir dağın yamacında yanmakta olan bir ateş görmüştü. Ailesine, ''Durunuz, ben bir ateş gördüm. Belki oradan size bir haber veya tutuşmuş bir odun getiririm de ısınabilirsiniz.'' dedi. Oraya gelince kendisine, ''Ey Musa, Şüphesiz ben alemlerin Rabbi olan Allah'ım." diye seslendi. Değini at. Musa deneyinin yılan gibi hareketler yaptığını görünce çok korktu ve dönüp arkasına bakmadan kaçtı. "Ey Musa, dön gel. Korkma. Şüphesiz güvende olanlardansın." denildi. Elini koynuna koy lekesiz bembeyaz çıksın. Korkudan açılan kollarını kendine çek. Bunlar Firavun ve halkına karşı Rabbinin iki ispatıdır. Doğrusu onlar yoldan çıkmış bir millettir. Denildi. Hz. Musa'ya Tur Dağı'nda Yüce Allah tarafından peygamberlik verilmiş, kardeşi Harun'la birlikte Firavun'u hak dinine çağırmak için Allah tarafından görevlendirilmişti. Firavun'a gidip onu dine davet ettiler ve İsrailoğullarını serbest bırakmasını istediler. Firavun ise öfkeden deliye dönüp onların dediklerini kabul etmedi. Bunun üzerine Musa elindeki sopayı yere bıraktı. Kocaman bir yılan olup hareket etmeye başladı. Elini koynuna sokup çıkardı, eli bembeyaz göründü. Bu mucize karşısında şaşırıp kalan Firavun, durumu vezirlerine anlatınca Musa'nın bir sihirbaz olduğunu söylediler. Hz. Musa, ''Size gelen gerçeğe dil mi uzatıyorsunuz? Bu sihir değildir. Bu her şeyin yaratıcısı olan Allah'ın verdiği bir mucizedir.'' diyerek onları imana çağırdı. Firavun ve adamları Hz. Musa'nın sözlerini dinlemediler. Firavun, ülkesindeki bütün sihirbazları topladı. Sihirbazlar ellerindeki ip ve sopaları yere attılar ve bir takım hilelerle yılanlar geziyor gibi gösterdiler. Bu sırada Musa da elindeki sopayı yere bıraktı. Sopa kocaman bir yılan olmuş, sihirbazların yere attıkları ve yılan gibi gösterdikleri şeyleri yutmuştu. Bunu gören sihirbazlar, bu mutlaka insan gücünün dışında bir mucizedir diyerek Hz. Musa'ya iman ettiler. Firavun bu yenilgi üzerine baskı ve zulmünü artırmıştı. Hz. Musa'ya inananları hatta kendi hanımı Asiye'yi de şehit ettirdi. Firavun ve halkı imansızlıkta ısrar edince Allah onlara çeşitli belalar verdi. Şiddetli bir kuraklık oldu. Sonra kıtlığa tutuldular. Su baskını, çekirge ve kurbağa istilasına uğradılar. Başlarına bela geldikçe Hz. Musa'ya gidip belanın kaldırılmasını ve iman edeceklerini söyledilerse de azgınlıklarına devam ettiler ve iman etmediler. Firavun ve halkının işkenceleri artınca Allah İsrailoğullarının Mısır'dan gitmelerine izin verdi. Hz. Musa ve kardeşi Harun bir gece vakti bütün İsrailoğullarını toplayıp Mısır'dan çıktılar. Firavun durumu haber alınca hemen askerlerini toplayıp peşlerini düştü ve sabaha doğru onlara Kızıl Deniz kenarında yetişti. Önlerinde denizi, arkalarında düşmanı gören İsrail oğulları endişeye kapıldı. Bu sırada Allah Hz. Musa'ya sopan ile denize vurdu. Duvarlar suresi 63. Diye baktı. Hz. Musa bu emir üzerine sopasını denize vurmuş ve deniz hemen ikiye ayrılmış. Her bir tarafı yüksek bir dağ gibiydi. Önlerine çok geniş ve kupkuru 12 tane yol açıldı. 12 sülale olan İsrailoğulları bu yollardan yürüyüp karşıya geçtiler. Firavun askerleriyle birlikte peşlerini düşüp denizde açılan yola dalınca açılan yollar kapanıp sular tekrar denizi doldurmuş. Firavun askerleriyle dalgaların arasında boğuşurken gücü her şeye yeten Rabbim beni kurtar diye bağırmışsa da fayda etmemişti. Ömrü boyunca iman etmeyen Firavun'un boğulmak üzere söylediği bu sözler boşunaydı. İsrailoğulları Firavun'un yaptığı kötülüklerden ve baskılardan kurtulmuşlar, Hz. Musa ve kardeşi Harun'la yollarına devam etmişler. Bu olaydan sonra Allah, Hz. Musa'ya İsrailoğulları ile birlikte Beyt-i Makdis'e yönelmelerini emretti. Yola koyuldular. Çölde su bulamayıp susuz kalınca gelip Hz. Musa'ya şikayette bulundular. Allah, Hz. Musa'ya sopasını taşa vurmasını emretmiş, vurunca da taşın 12 yerinden su fışkırmıştı. Her Yahudi kabilesine bir su pınarı düşüyordu. Onlar bu pınarlardan kana kana içerek susuzluklarını gidermişlerdi. Allah, İsrailoğullarına gökten kudret helvası ve bıldırcın eti de göndermişti. Fakat İsrailoğulları bütün bu nimetlere rağmen tek çeşit yemekle yetinemeyeceklerini söylediler. Ey Musa! bir çeşit yemeğe dayanamayacağız. Bizim için Rabbine yalvar da bize yerin bitirdiği sebze, kabak, sarımsak, mercimek ve soğan yetiştirsin. Demiştiniz de hayırlı olanı daha düşük şeyle mi değiştirmek istiyorsunuz? Bir şehre orada şüphesiz istediğiniz vardır demişti. Sonra Allah Hz. Musa'ya Filistin'e gitmeyi emretti. Orada zalim bir toplulukla karşılaştılar. Musa İsrailoğullarına buraya girip bu zalimlerle savaşmalarını ve onları buradan çıkarmalarını emretti. Fakat İsrailoğulları buna cesaret edemedi. Ey Musa! Onlar orada oldukça biz asla oraya giremeyeceğiz. Sen ve Rabbin gidin savaşın. Doğrusu biz burada oturacağız. Demişlerdi. Çünkü İsrailoğulları Firavun ülkesinde aşağılanmaya alışmışlardı. Allah da onları tih çölüne atmış ve yollarına şaşırtmıştı. Kamine söz geçiremediğinden yakınan Musa'ya Allah Teala, orası onlara 40 yıl haram kılındı. Yeryüzünde şaşkın şaşkın dolaşacaklar. Sen yoldan çıkmış bir millet için tasalanma, dedi. İsrailoğulları bu 40 yıl içinde çok çeşitli sapıklıklarda bulunmuş, Hz. Musa'nın Tur Dağı'nda 40 gün geçirdiği bir zamanda Samiri isimli bir şahsın yaptığı ve işte sizin de Musa'nın da tanrısı budur dediği altından yapılmış bir buzaya tapmaya başlamışlardı. Musa döndüğünde onları buzaya tapınır görünce çok üzülmüş, İsrailoğullarını buzaya tapmaktan vazgeçirmeye çalışmıştı. Hazreti Musa hayatı boyunca inancı için mücadeleye devam etti. İsrailoğullarını arz-ı mukaddese sokamadı. Güçlü ordusuyla Kudüs'ün kapısına geldiğinde oldukça yaşlanmıştı. Hazreti Musa, Tih çölünde kardeşi Harun'dan sonra vefat etti. Allah, Hazreti Musa'ya emirlerini Kutsal Kitap Tevrat'ı göndererek bildirmişti.